Ulan şu hayat dertleri hep boyumuzdan bir beden büyük veriyor arkadaş. Seneye de üzülelim diye mi anlamadım ki.
Şuncacık çocuğa bir aile olamadık değil mi?
Zorla Ece'yi alacakları. Ulan şu hayattan sadece iki gün borç aldık. Sadece iki mutlu gün be. Direkt gönlümüze icrayı gönderdi talih. Ama yok öyle hikaye kızım. Sen hiç merak etme, ben bir yolunu bulacağım. Vermeyeceğim Ece'yi. Ne yapıp edip onları gerçek bir aile olduğumuza ikna edeceğim ben. Sen hiç merak etme. Ama hadi ben kaçtım.
Hakan.
Heh.
Bak. Hayat her zaman istediğimiz gibi gitmez. Tökezleriz, düşeriz. Olur da, olur da bu aile dağılırsa.
Dağılmayacak kızım. Allah Allah.
Tamam dağılmayacak. Ama olur da dağılırsa. Ben seni hep iyi hatırlayacağım. Ailesi için çalışan, elinden geleni ardına koymayan, sevdiğim biri olarak. Amca.
Heh.
A- amcamı sever gibi, e, amca sevgisi gibi yani. Anladın mı?
Anladım. Anlamayacak bir şey yok ki bunda. Amca tabii. Ö, ö, hayır öyle zaten.